Bu sıkıntılı dönemlerde ne yaşadık biz? O erken rezervasyonlarımızdan olduk. Erken rezervasyonlarımızın yerine last minute almıştı biliyorsunuz. Fakat bu yıl çok farklı bir şey yaşıyoruz. Last minute'in yerine de last second artık yerini almış durumda. Otellerimizde bazı misafirlerle görüşüyoruz. Ya ne zaman rezervasyon yaptınız? Hangi tarihte karar verdiniz Türkiye'ye gelmeye dediklerinde yanındaki çocuk diyor ki biz diyor dün karar verdik diyor. Havaalanında karar verdik diyor. Uçağa atladık geldik. Yani artık last minute'in yerine last second geldi. Ve bu da bizim için son derece kötü bir şey. Çünkü çok çok uygun fiyatlarla gelebiliyorlar. O dolmayan olan oteller çok kamikaze fiyatlar yapmak durumunda kalabiliyorlar. İşin kötü tarafı şu, erken rezervasyondaki fiyatların altına düşen otellerimiz de maalesef oluyor. Ve bu bize esasında hem kendi oteline hem çevredeki otellere ve Antalya'ya çok büyük bir zarar veriyor esasında.